Teşekkür ederim. Bir alkış yapalım önce. Evet, sevgili Rotary ailem, sevgili misafirler, tekrar e, ayağa kalkmanızı rica ediyorum. Otel için.
Çok teşekkür ediyoruz gösterdiğiniz başarılar için. Sağ olun.
Abi çok teşekkür ederim. Abi teşekkür ederim. Abi çok az. Çok az. Yani şöyle.
Bandırma Rotary Kulübü'nün değerli üyeleri. Öncelikle beni bu dönemde Meslek hizmet ödülüne öneren sevgili Osman Muslubaş'a ve bu öneriyi onaylayan değerli Rotary Kulübü üyelerine çok teşekkür ederim. Hocalarımızın da Öğretmenler Günü'nü kutlar, saygılar sunarım.